Herkese selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün sonunda gerçekten dokuzuncu sınıfın ikinci ders çalışma gününü çekebiliyorum. Ee, ayrıca bu video hani okullar açıldıktan sonra çektiğim ilk ders çalışma günlüğü olacak dokuzuncu sınıf için. Neden bunun için bu kadar bekledim derseniz arkadaşlar, şu kitaplar var ya, bunlar bizim okulumuzda işte derslerde kullandığımız defter dergim diye kitaplar. Bu kitapların basılmasını bekledim. Bunlar da ikinci, üçüncü hafta gibi falan basıldı. O yüzden e, bu videoyu da ancak şimdi çekebiliyorum. Ee, neden bunları bekledim derseniz de hani daha böyle verimli, daha dolu dolu çalıştığım video olsun diye hani kitaplardan çalışacağım için de bunları bekledim dediğim gibi. Ee, ama olsun, geç oldu ama e, yine de güzel video olacağını düşünüyorum ben. Bu böyle bir haftalık bir ders çalışma günlüğü olacak. Pazartesiden cumaya böyle ders çalıştığım günlerde çekim yaptığım bir video olacak genel olarak. E, bugün de günlerden pazartesi bu arada. Ee, şimdi biraz acelem var fark ettiyseniz çünkü çok fazla ödevim var. Kısaca neler yapacağımdan bahsedeyim, sonra hemen çalışmaya geçelim istiyorum. Şöyle ki edebiyattan üç sayfa ödev. Ayrıca edebiyat defter dergisinde geldiğimiz yere kadar doldurmam gerekiyor. Matematik defter e, dergisinde aynı şekilde doldurmam gerekiyor. E, daha sonrasında İngilizceden de bir yazı ödevim, bir de workbook'tan bir sayfa ödevim var. Son olarak da kimyadan sekiz test ödevim var. Yani kısaca bayağı bir yapmam gereken şey var. E, o yüzden isterseniz e, çok da uzatmadan çalışmaya geçelim. Evet, ben e, şimdi programımızı hazırladım. E, şimdi Focus Study uygulamasından süre tutacağım. elli dakika ders, on beş dakika mola şeklinde çalışacağım. Ayrıca hani e, programdaki her bir dersin sonunda da e, yarımşar saatlik mola vereceğim. O şekilde.
I would love to be your stars and moon, your sun. I would love to be that one. I'd love to be the one to make you laugh. I'd love to be the one who'd always say that I love you back. I would always be the one who cares. And I will try my very best to always be there. And the stars and moon and sun would all align. And for a million years and more, I'd make you 'Cause all my shades of blue go away when I'm with you. Put a golden frame around my heart, 'cause you make me feel like a piece of art. I could sit and listen to you talk. Ignore the time and throw away the clock. I'd love to hear each thought upon your mind. I'd love to hang close to every word that I could find.
Dergide kendim doldurabildiğim kısımları doldurdum. Böyle yapamadığım yerler de oldu. Bunları hocaya soracağım. Şimdi şu üç sayfa bizim ödevimiz. Bunları da e, biraz sonra bir on dakika mola verdikten sonra yapacağım. Evet, şimdi molam bitti. Ben tekrar derse dönüyorum. Edebiyatı bitireceğim. Daha sonra kimyaya biraz başlarım diye düşünüyorum. Çünkü kimyadan çok fazla ödevim var ve yarına yetişmesi gerekiyor. Çünkü çok fazla madde yazdım ve hani çalışmak için belli bir zamanım var hafta içi olduğu için. O yüzden yapabildiğim kadarını yapmaya çalışacağım. Her neyse, şimdi edebiyat ve kimya ödevine geçiyorum. Bu arada molalarda ne yaptığımı da çok soruyorsunuz. Ee, <laughs> beklentinizi karşılar mı bilmiyorum ama Serdar Ortaç dinliyorum. Teşekkürler. Evet, şimdi edebiyat ödevini de bitirdim bu şekilde. üç sayfaydı zaten. Bazı kısımları yapamadım. Buraları öğretmenime soracağım. Şimdi edebiyata tik atacağım ve kimyaya geçeceğim.
Bu elli dakikayı güzel değerlendirdik bence. Hem edebiyat ödevini bitirdim hem de kimya ödevinin yarısını yaptım. Diğer elli dakikada diğer kalan yarısını yapacağım. Ee, şimdi güzel gidiyoruz dediğim gibi. Ee, şimdi on beş dakika mola vereceğim. Sonrasında tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, saat on bir oldu. Ee, <laughs> biraz uzun bir ara verdim biraz önce. Çünkü yorulmuştum böyle arda arda çalışınca falan. Kimyayı bitirince bir ara verdim. Ee, şimdi tekrar derslere döneceğim. İki maddemiz kaldı. Matematikle İngilizce. Matematiğin henüz acelesi yok ve saat geç oldu zaten. Bir de daha duşa gireceğim. O yüzden matematik maddesini eliyorum. Yani zaten onun süresi olduğu için. Ee, İngilizce yapacağım şimdi. İngilizce'de de muhtemelen e, workbook'u yaparım. Yazı ödevini okulda yaparım. O şekilde.
Şimdi İngilizce ödevimi bitirdim. Bayağı bir yanlışım olabilir bu arada şu an, hani eğer gözünüze batıyorsa da. Çünkü defterimi okulda bırakmıştım. O yüzden aklımda kalan kadarıyla yapmaya çalıştım. Bir de zaten saat şu an geç ve kafam çok yerinde değil. Neyse zaten yarın e, okulda kontrol edeceğimiz için sıkıntı olmaz. Yarın İngilizce dersi yok. Aceleye getirdim ki bu kadar. Şu an hatırladım. İngilizce ödevinin tarihi yarına değil çarşambaya, dolayısıyla diğer ödevi de yarın yapabilirim. Yani sıkıntı yok. İngilizce ödevini yetiştirebileceğim. Her neyse şimdi bunu da işaretleyeceğim. İngilizce ödevi maddesi ve bugünü burada bırakacağım dediğim gibi matematik dergisinde yarın doldururuz. Evet arkadaşlar, bugün bu şekildeydi. Bayağı yoğun çalıştık bence. Hem e, kitabı doldururken tekrar yapmış oldum hem de bayağı bir ödevim vardı. Onları yapmış oldum. Yarın da kalan e, şeyleri yaparım diye düşünüyorum. Şimdilik bu şekilde, dediğim gibi yarın görüşürüz. Çarşamba gününden hepinize selamlar. Bugün yine çok fazla dersim var ve saat şu an sekiz buçuk falan ve ben masaya yeni oturdum. Evet, aferin kendime. Ee, şimdi hemen kısaca size bugün yapmam gereken şeyleri açıklayacağım. Sonra zaten direkt çalışmaya geçeceğim. Bugün program yapmayacağım çünkü birazcık daha random gelişen bir çalışma olacak. O yüzden hani e, belli bir plana bağlı kalmayabilirim diye dediğim gibi program yapmayacağım. Sadece yapmam gereken şeyleri sayacağım size. Öncelikle bugüne artık şu matematik defter dergimi doldurmam gerekiyor. E, çünkü öğretmenimiz yarın kontrol edecek ve benim de e, çok fazla eksiğim var. Henüz geçirmedim dediğim gibi çünkü defter dergimler zaten yeni gelmişti. Kısmını okula yazdım, kalanını da şimdi yazacağım. Onun haricinde matematikten bir sanırım üç test ödevimiz var, onu yapacağım. Bir de biraz Almanca çalışmam gerekiyor. Eğer vaktim kalırsa da bizim öğretmenimiz bize sistemden bir ödev vermişti. Ee, böyle tabletten yapmam gereken bir şey zaten. Ee, onu yapmaya çalışacağım. Daha önce yapmayı denedim, beceremedim. Ee, tekrar deneyeceğim bakalım olursa artık. O şekilde bugünün planı. İsterseniz hemen defter dergimi doldurmayla başlayalım.
Öğretmenimiz bize defter dergiler gelene kadar böyle bir fotokopi vermişti. Pazartesi bahsetmiştim sanırım bundan. Bunu defter dergiye geçirdim. Sonrasında bir de defter dergiyi götürmeyi unuttuğum bir gün vardı. O zaman yazılanları da arkadaşımın defterinden geçirdim. Ve şu an defter dergiyi doldurdum. Ben yetiştiremeyebilirim diye düşünüyordum ama bayağı güzel yazdım bence. Şeyi yazdım neredeyse yazdığımız bu şekilde. Şimdi ben ufak bir ara vereceğim. Daha sonrasında da e, matematik testlerini çözeceğiz. Bir şey diyeceğim. Benim normalde mantık konusuyla bir sıkıntım yok ya da çözebiliyorum ama buradaki sorular gerçekten çok zor ve e, ancak ve ancak bağlacı cidden olayı iyice karıştırıyor. Yani böyle çözerken artık bir noktada kafam karışıyor. Yani çözebildiğim soruları çözüp bırakacağım artık çünkü çok yoruldum. Yani evet, ben böyle bir saattir falan bu hani matematikteki üç test ödevini yapmaya çalışıyorum. Cidden canım çıktı. Ee, <laughs> iki testi yapabildim, ona yarım yamalak yapabildim. Yani gerçekten çok zorlandım mantıkta. Daha önce bu kadar zorlanmıyordum ama bu test zaten biraz zor bir testti. Ayrıyeten E, ancak ve ancak bağlacı falan da vardı. E, o yüzden iki, iki testi yaptım. Şimdi bırakacağım artık hani testleri. Çünkü dediğim gibi yoruldum ve sıkıldım. Bu şekilde şimdi baktım hani Almanca'ya vaktim kalmadı. Çünkü saat şu an sanırım on iki falan oldu. E, bir son olarak şu e, devre ödevine bakarım. Hani tabletten bakmam gerekiyor dediğim. Ondan sonra yatarım diye düşünüyorum. Bugün bu kadar yeter. Zaten Almanca'nın acelesi yok. Onun daha bir haftası var. Evet arkadaşlar yaptım. Sonunda ampul yakabildim. Nasıl oldu bilmiyorum ama oldu işte bir şekilde. Çok sorgulamayacağım. Evet, çarşamba günkü çalışmamız bu şekilde. Bugün de Almanca hariç yani yapabildiğim her şeyi neredeyse yaptım. Bir, bir de matematikten bir testim kaldı ama hani onu da çözemedim yani üzerine uğraştım. O şekildeydi. O zaman çarşamba gününün de sonuna geliyorum. Cuma gününden hepinize selamlar. Öncelikle artık bu videoyu bitiriyorum. Çünkü e, bence artık bu kadar yeterli. Hem video süresi için hem de bu hafta açıkçası başka çalışmadım. Çünkü perşembe ve salı günü yorgun olduğum için dinlendim. Cuma günü de e, hem arkadaşlarıma takıldım hem de aşım vardı. Zaten şu an aşı oldum ve bu kolum aşılı ve şu an için bir sıkıntı yok. O yüzden de çok fazla ders çalışmaya vaktim kalmadı ama zaten bir dokuzuncu sınıf için bence bu kadar çalışmak yeterli en azından şimdiden. Çünkü dokuzuncu sınıfız abi, yeter. Bence bizim de eğlenmeye <laughs> hakkımız var şu an. Ama gerçekten okul çok yoğun geçiyor yani. Ee, bilmiyorum diğer okullarda böyle mi ama en azından hani bazı günler günümün tamamını derslere ayırmam gerekecek derecede yoğun geçiyor. Bilmiyorum. Yine de mutluyum sanırım. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve eğer beni sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.